Son 3 ay kala check-up'ını yaptın, eksik belirledin. Hatta bir aylık süre zarfı içerisinde bu eksikleri tamamen giderdin. Peki şu an sınava hazır mıyız? Tam olarak değil ya da hazır olup olmadığımızı görmemiz gerekir. İşte tam olarak burada her branştan röntgenimizi çekmemiz gerekiyor ve bu durumda eksiğimiz varsa bu hata ayıklamalarımızı yapmamız gerekiyor. Nasıl olacak bu iş? Her dersten, mesela fizik dersinden örnek vermek gerekirse branş denemeleri çözeceğiz. Nasıl? Günde 10 tane 15 tane kadar, fizikte 14 tane AYT sorusu var zaten. 10 tane deneme çözseniz 140 soru yapar. Bütün konuları bitirdiğinize göre, geride bir şey kalmadığınıza göre sizin yapacağınız başka bir şey kalmadı. Tamamen soru çözmeniz gerekir. Gününüz tamamen boş. Son 3 ay kala çok fazla sıkı bir okul programınız da yok son 2 ay kala. Dolayısıyla siz artık branşlardan deneme çözebilirsiniz. Mesela fizikten branş denemeleri aldınız. 10-15 tane denemeyi bir günde çözmeye kalktınız. Siz denemelerde deneme çözdüğünüz zaman hangi hatayı yapacaksınız onlara bakmalısınız. Bu size tam olarak nerede hatanız var bunu gösterecek, eksiğiniz varsa bunu gösterecek ve hata ayıklamaya başlayacağız. Mesela deneme sınavında diyelim ki bu konular var. Tabii ki bunun devamı var ama örnek olması açısından böyle 6-7 tane konuyu yazdım. İlk denemede çembersel hareketten, harmonikten, itme momentumdan soru gelmemiş, dalga mekaniğinden var. İkinci, üçüncü, beşinci denemede de öyle. Bakın çembersel hareketten çıkan soru sayısı sanıyorum 9 ve siz burada 4 tane doğru cevap vermişsiniz. Çembersel hareket yani sizin için olmamış. Harmonik harekete bakarsanız sorularda bir tane yanlışınız var. Deneme sınavlarında genel hemen hemen her soruyu falan yapabiliyorsunuz. İşte bu oranlar bizim için önemli. O yüzden her konuda kaç yanlış yaptığınızı, hangi yanlış yaptığınızı, bu yanlışı niye yaptığınızı analiz edin. Artık yapmanız gereken şey branş denemelerini çözmek ve bu branş denemelerinde analizlere gitmek. Bu hataların niye olduğuna bakmak. Dikkat hatasıysa belki çok önemli değildir ama dikkat probleminiz varsa bunu da ortadan kaldırmanız gerekiyor. Bilgi eksiğiniz varsa bu bilgi detaylı bir bilgi miymiş, çok detay mı sormuş, gelmeyecek bir şeyden mi bahsediyor yoksa temel bir bilgi hatanız mı var, bir çalışma hatanız mı var, buna bakmak zorundasınız. Konu eksiğiniz varsa aslında bildiğinizi zannediyorsanız, bitirdiğinizi zannediyorsanız ama buna rağmen ciddi anlamda hata yapıyorsanız sorularında, deneme sorularında bu röntgen sizin bu hatalarınızı yüzünüze vuracak demektir. İşte bunları tamamlamamız gerekir. Bunlar bittikten sonra siz bu tamamlamayı da gerçekleştireceksiniz. Bunun için bir haftalık süre verebilirsiniz kendinize. Eksikleri tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Bu daha kısa sürede de tamamlanabilir. Ardından tekrar Branş denemelerine yoğunlaşacaksınız. 10-15 deneme daha çözeceksiniz. Burada hataları bir daha yapıp yapmadığınıza bakacaksınız. Bu röntgen çekim olayı belki son 15-20 güne kadar devam edecek. Her deneme dolayısıyla size o konuyla alakalı, yanlış yaptığınız soruyla alakalı yine bilgi vermiş olacak. Yani siz aynı zamanda ders çalışıyor olacaksınız. Çünkü deneme sınavlarına yoğunlaşmak ve onları çözmek, aynı zamanda eksikleri belirlemek ve bunları kapatmaya çalışmak tamamen sizin eksiklerinizin sıfıra inmesi anlamına geliyor, olgunlaşmanız anlamına geliyor.